Diyor ve NATO'ya da bir çağrı yapıyor. Biliyorsunuz İsrail NATO üyesi değil ama NATO şeyi yani NATO'da NATO üyelerinden daha etkili, onu diyelim. Yani işte Amerika üzerinden etkili, Avrupa'nın önemli NATO'nun temel ülkeleri üzerinden etkilidir ve NATO'ya bir çağrı yapıyor. Diyor ki bir an önce bunu anlayın. Yani Erdoğan bölge içinde kendi halkı için tehlikelidir ve Erdoğan'ın en e, yani Erdoğan'ın işte Cumhurbaşkanı olduğu devlet Türkiye'nin Türkiye'nin en e, işte güçlü müttefikleri NATO e, organizasyonudur. Dolayısıyla da aslında NATO'dan atılması gerekiyor. Bir an önce bunu fark edin diyor yani. Bu çok sert bir e, açıklama. Bunun altını çizmekte fayda var. Şimdi tabii İsrail Dışişleri Bakanı bu tweet'i Türkçe attıktan sonra yani bu gündem oldu. Dünya medyası da bunu gördü ve bunun üzerine Türkiye Dışişleri Bakanlığı hemen bir açıklama yaptı ve tabii ki Gideon'a cevap verdiler. Gideon Saar'a. Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında da e, deniliyor ki biz bunu reddediyoruz, kınıyoruz. Netanyahu'nun Netanyahu hükümetinin, yani ismini de vermediler yani küçük düşürmek için, Netanyahu hükümetinin Dışişleri Bakanı tarafından yapılan küstahça açıklamayı reddediyoruz. Yani kısa ama ben bir cümlesini söylüyorum. Diğerleri formel ifadeler. Şimdi ne oldu? Türkiye, yani hemen bir saat sonra Türkiye Dışişleri Bakanlığı resmi kurumsal hesabından bu cevabı yayınlayınca Ankara işte böyle bir tutum alınca İsrail Dışişleri Bakanlığı bu defa bireysel değil, yani bakanın kendi hesabından değil, kendi bakanlık bakanlığın kurumsal hesabından bir cevap verdi ve İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın hesabından Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması da alıntılayarak, yani ekleyerek oraya şunlar söylendi. Onu da ekrana getiriyoruz. Neredeydi? Evet, onlar da İngilizce bir cevap verdiler. Ve diyorlar ki İsrail, Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nı ne rahatsız etti? Bir soru soruyor. Diyor Türkiye Dışişleri Bakanlığı'nı ne rahatsız etti? Diktatörün sözlerini açıklığa kavuşturmanın bir yolu şudur. Erdoğan'ın bir antisemit olmadığını, Yahudi devletine karşı saplantılı bir nefret beslemediğini açıkça belirtin. Çünkü Gideon Saar demişti ki Erdoğan bir e, antisemit. Şimdi işte diktatör falan az evvel aktardık. Ankara'da bunu reddediyoruz deyince İsrail Dışişleri Bakanlığı diyor ki siz niye rahatsız oldunuz kardeşim diyor. Erdoğan'ın bir antisemit olmadığını ve Yahudilere karşı, Yahudi devletine karşı, yani İsrail'e karşı bir saplantı beslemediğini açıkça belirtebiliyor musunuz diyor. Gerçekten de Türkiye'nin Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında öyle bir ibare yok. Yani Türkiye Dışişleri Bakanlığı açıklamasında Gideon Saar'a cevap verirken hayır, nereden çıkarıyorsunuz? Erdoğan bir antisemit değil, Yahudilere karşı bir saplantısı yok, diktatör değil falan denilmiyor. Sadece reddediyoruz, kınıyoruz falan diyor. Ve diyor ki Erdoğan'ın bir antisemit olmadığını, Yahudi devletine karşı saplantılı bir nefret beslemediğini açıkça belirtin. Devamında diyor ki Erdoğan'ın Kıbrıs'tan Suriye'ye kadar, Erdoğan'ın Kıbrıs'tan Suriye'ye kadar bölge halklarına ve milletlerine neler yaptığını herkes biliyor. Kıbrıs yani bin dokuz yüz yetmiş beşten itibaren ki süreci anlatıyor. Suriye'de şu anki gündem, tabii Kıbrıs önümüzdeki süreçte daha fazla gündem olacak. Herkes onun kendi halkına ve Pikachu'ya neler yaptığını görüyor. Pikachu'yu da işte bu <laughs> İmamoğlu'nun protestolarında Pikachu biliyorsunuz şeye çıktı, sokaklara çıktı ve Pikachu'ya bir de saldırdılar, gaz sıktılar. Neyse. Ve herkes onun Yahudi devletine ne yapmak istediğini duyuyor. Gerçek yüz artık herkesin e, gözleri önünde. Bu da çok sert bir şey. Şimdi arkadaşlar sadece mesele Gideon Saar, yani İsrail Dışişleri Bakanı'nın bireysel Twitter hesabından yapılmış olsaydı siyasetçiler arasından bir polemik şu bu falan der geçilebilirdi. Fakat İsrail Dışişleri Bakanlığı kendi bakanını da sahip çıkarak ve İsrail devletinin resmi görüşü olarak aslında bu açıklamayı yaptı. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. İsrail devleti resmen Erdoğan'ı bir antisemit, bir diktatör, İsrail ve Yahudi devletine karşı saplantılı içerisinde olan bir kişi olarak görüyor. Suriye'de, Kıbrıs'ta ve Türkiye'nin içinde kendi halkına karşı tehlike teşkil ettiğini söylüyor. NATO'yu göreve çağırıyor ve bunu açıkça dünyaya da duyuruyor. Bu çok ciddi bir e, çıkış arkadaşlar. Çok öyle e, sıradan bir polemik değil. Sıradan bir polemik olmadığını hemen hatırlatmak istiyorum. Şimdi dün akşam böyle oldu. Açıklamalar böyle. Ve bütün bu açıklamalar dediğim gibi birkaç saat içinde oldu. Ama hepimiz biliyoruz ki bu açıklamalar arkadaşlar bir sonuç değil. Şey, bir sebep değil, bir sonuç. Cümleyi yanlış kurdum. Yani dün akşamki açıklamalar birden canları sıkılınca bu açıklamaları yapmadılar. Bu bir sonuçtur. Karşılıklı bir gerilimin, perde arkasındaki çekişmenin, gerilimin, çatışmaların, rekabetin dışa yansımasıdır. Peki bu nedir? Yani bu nasıl bir çekişmedir? Nasıl bir rekabettir? Nasıl bir kavgadır? Neyin kavgasıdır?
Ve dün basına yansıyan, bütün dünyanın şu anda izlediği bu polemikler neyin nesidir? Şimdi bu gerilimin sebebi arkadaşlar tabii ki bölgesel hegemonya yarışıdır. Yani Orta Doğu'da kim hegemonik güç olacak? İsrail bölgenin yeni hegemonik gücü olmak istiyor. Yanına da Arap devletlerini, ülkelerini almak istiyor. Birazdan anlatacağım. Ve Türkiye, İsrail'in bölgesel hegemonik gücü olmasıyla hele hele Arap ülkelerinin de yanına alarak denklem dışında kalacağını görüyor. Ve Türkiye'nin nasıl denklem dışı kaldığını daha önce konuşmuştuk. Birazdan tekrar dediğim gibi anlatacağım. Ama ama öncelikle geçen haftaya sizi götürmek istiyorum. Çünkü geçen hafta bu konuda iki üç yayın yaptık. Geçen hafta İsrail iki kez hem de Suriye'de Türkiye'nin kapmak istediği alanları, askeri havalimanlarını vurdu. Ve bu konuya ilişkin bir yayın yaptık. Hatta şu anda bizim YouTube kanalında var. Yayınımızın başlığı da şu, şuydu. İsrail Suriye'de Türkiye'yi vurdu mu? İsrail Suriye'de Türkiye'yi mi vurdu? Pardon. Evet, gerçekten de İsrail Suriye'de Türkiye'yi vurdu. Yani İsrail Suriye'de Türkiye'yi vurdu derken şöyle değil, işte gitti Türk askerlerini vurdu anlamında falan söylemiyoruz. İsrail, Türkiye, Suriye'de Türkiye'nin çıkarlarını, Türkiye'nin projesini vurdu. Türkiye'nin kapmak istediği yerleri vurdu. Haritayla göstereceğim. Ve Hakan Fidan A B D'ye gitti. Hakan Fidan A B D'ye giderken Ahmet Al-Şara Ankara'ya gitti. Tayyip Erdoğan'la görüştü. Yani bütün bunlar iki üç gün içerisinde oldu. Geçen cumartesi ve ardından salı akşamı, pazartesi akşamı vurdu İsrail ve Hakan Fidan da yirmi yedi Mart'ta oradaydı. Şimdi Suriye'de ne oldu ve nasıl oldu? Bu soruya da bakalım. Ardından stratejik noktaya odaklanacağız. Hakan Fidan A B D'ye gitmeden bir iki gün evvel İsrail uçakları vurmuştu. Ama Hakan Fidan A B D'deyken de vurdu. Nerede vuruldu? Suriye'nin Palmira kenti yakınlarındaki T dört hava üssü ve Tedmur, yani diğer ismiyle Palmira askeri havalimanını bombaladı arkadaşlar. Burada hemen haritadan getiriyorum. Şöyle ortada görüyorsunuz. Aslında bu iki havalimanının arasındaki mesafe elli iki kilometre. Ama şuradan şu kırmızı noktaya dikkat edin arkadaşlar. Kırmızı çerçeve. Yani havalimanları burada. Birisi mavi, yeşil, birisi kırmızı nokta. Ve bu haritayı yani biz böyle hani anlaşılır olsun diye çizdik. Ee, Türkiye'nin üstlenmek istediği bölge. Yani şöyle kabaca böyle ve İsrail'e iki yüz kilometre. iki yüz kilometre yakınlarında. Şimdi evet.
Şimdi İsrail bunu vurduğunu zaten açıkladı. Hem de iki kez vurduğunu açıkladı ve uydu görüntülerini de yayınladı. Hatta uydu görüntüsü de var. Var mıydı? Böyle vardı sanki. Dur hemen bulayım. İsrail şeyden sonra e, vurduktan sonra evet. Burada bir uydu görüntüsü de var. Yani vurduktan sonra yarattığı hasarı da açıkladı. Uydu görüntülerini İsrail yayınladı. Burada bu T dört hava üssü. Şimdi geçen yayınımızda arkadaşlar bunun niye önemli olduğunu, yani dikkat ederseniz haritada da Suriye'nin ortasında ve bu iki havalimanı geçmişte Beşar Esad döneminde de etkindiler. İranlar orada etkindi. Şimdi Beşar Esad devrilince ve İran da oradan çıkınca orada kaldı. Ama stratejik bir pozisyon. Yani İsrail'e yakın Kuzeydoğu Suriye, Suriye'nin tam kalbi coğrafik olarak. Şimdi İsrail Suriye'de kendini tehlike teşkil, kendine tehlike teşkil edecek bütün ağır silahlara izin vermeyeceğini zaten sekiz Aralık'tan itibaren söylüyor ve sekiz Aralık'tan itibaren sürekli de vuruyor. Peki şu anki Suriye yönetiminin, yani Colani'nin, Ahmet el-Şara yönetiminin İsrail'i tehdit edecek potansiyel bir gücü var mı? Yok. Ve yoksa İsrail niye gidip buraları vuruyor? Yani orada bir ağır silah yoksa, İsrail'i tehdit edecek bir şey yoksa İsrail durduk yere niye gidip orayı vuruyor? Vuruyor çünkü Ahmet el-Şara yönetimi Suriye burayı Türkiye'ye vermek istiyor ya da Türkiye burayı almak istiyor. Aslında anlaşma olmuş. Yani H T Ş, Şam'daki şu anda yönetim Türkiye ile anlaşarak buraları Türk ordusuna vermek istiyor. Türk ordusu da buraları bir eğitim üssüne dönüştürmek istiyor ve buralara kendi savaş uçaklarını yerleştirmek istiyor ve radarlarını yerleştirmek istiyor ve böyle yapınca da İsrail, Suriye'nin güneyine, yani İsrail'in sınırlarına kadar sirayet edecek. Suriye'nin ortalarından Ürdün ve Irak sınırına kadar sirayet edecek ve aşağı cepheden, dikkat ederseniz aşağıdan güneyden Kuzeydoğu Suriye'yi de kuşatma altına almış olacak. Ve Ahmet el-Şara yirmi yedi Mart günü Hakan Fidan'ın Amerika'da olduğu tarihlerde sessizce Türkiye'ye gitti. H T Ş medyası bunu kısmen duyurdu ama Türk medyası, uluslararası medya çok bunu görmedi ve Ahmet el-Şara Türkiye'ye giderek bu anlaşmayı, yani özellikle buralara ilişkin ve daha geniş anlamda askeri ve güvenlik anlaşmalarını Tayyip Erdoğan'la imzalayacaklardı. Ancak Türkiye Amerika'dan onay almadan bunu imzalamak istemedi. Çünkü sorun çıkaracağını, sorun çıkılacağını biliyordu. Türkiye Amerika ile anlaşarak, Amerika'ya bu teklifi sunarak e, bu anlaşmayı imzalamak istedi. Ama Amerika'dan olumsuz cevap alınca Ahmet el-Şara tekrar sessizce Şam'a geri döndü. Ve İsrail bu durumdan haberdardı, müdahale etti. Hatta bazı ekipmanların da vurulduğu söyleniyor. Yani Türkiye daha anlaşma imzalanmadan buralara bazı ekipmanları götürmüş. İşte Hakan Fidan'ın bu konuyla ilgili Amerika'ya hazır bir teklifle gittiği söyleniyor. Amerikalı Amerika medyası ve Amerika siyasetini bilen birçok kaynak bunu yazıyor. Nedir? Bunu aslında geçen haftaki yayınımızda biz de belirttik. Türkiye diyor ki Suriye'nin işte bu ortasından kuzeyine kadar benim kontrolümde olsun. Güneyi şeyde, İsrail'in kontrolünde olsun. Aslında Türkiye buralara kadar gelerek, yani sadece işte kuzeyi değil, Türkiye buralara kadar gelerek, yani işte şu haritada gördüğünüz Suriye'nin tam ortasına kadar gelerek Suriye hava sahasını Ruslardan almak, ki şu anda Rusların etkinliği yok, onu da hemen söyleyelim. Yani İran ve Rusya'nın bıraktığı boşluğu doldurmak istiyor Türkiye. Ve İsrail'ler de diyor ki, diyor ki İran'ın bu doldurduğu boşluğu Türkiye'nin doldurmasına biz izin vermeyeceğiz. Ha, Rusya dolduruyorsa doldursun. Yani hava sahası Rusya'daysa o zaman İsrail diyor ki tamam, biz Rusya'yla bir koordinasyon sağlayabiliriz. Türkiye'nin teklifi şudur. Diyor ki biz diyor Rusların ve İran'ın bıraktığı boşluğu dolduralım. Böylece biz İsrail'in güvenliğini de sağlamış oluyoruz. Bunun garantisini Türkiye Amerika'ya vermek istiyor. Hakan Fidan bu teklifle Amerika Dışişleri Bakanı Marco, Marco Rubio'yla görüştü. A B D ve Amerika'nın ve özellikle de Trump'ın buna izin vereceğini hesap ediyor veya hesap ediyordu Türkiye. Ve Hakan Fidan giderek Washington'da bunu Amerikalılara söylüyor. Amerika Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına yakın mecralarda bunlar anlatılıyor. Birçok medya kurumunda yazılı. Ancak İsrail ve Trump'ın ekibi bu plana karşı arkadaşlar. Yani, yani Marco Rubio da kabul etmemiş, Trump'ın ekibi de kabul etmemiş. Evet, Trump Erdoğan'la konuşunca canım cicim sen çok süper birisin, kafa dengisin falan diyor. Fakat bu plana karşı. O sebeple Hakan Fidan Marco Rubio ile yaptığı sonuçsuz toplantıdan sonra apar topar çıkmak zorunda kaldı ve buna da ilişkin bir yayın yaptığımız için on iki dakika bunu anlattığımız için burada tekrara girmeyeceğim. İzlemeyen arkadaşlar sonra bakabilir. Şimdi İsrail arkadaşlar Türkiye'nin Suriye'deki durumunu tartışmak ve tedbir almak için toplantı üzerine toplantı yapıyor. İsrail medyası bunu yazıyor zaten. Yani İsrail medyasında e, bunlar peyderpey yazılıyor. Netanyahu sürekli güvenlik kabinesini topluyor. Çünkü Türkiye'nin Suriye'deki etkinliği İsrail için tehdit olarak algılanıyor. Ve İsrail güvenlik kaynaklarının İsrail medyasına verdiği bilgilere göre Türkiye ile İsrail Suriye'de karşı karşıya, yani çatışma anlamında karşı karşıya gelecekler. Bu kaçınılmazdır. Peki şimdi İsrail ile Türkiye'nin gerilimi arkadaşlar ne zaman başladı? Yani Suriye'deki denklem böyle. Türkiye vazgeçmiyor. İsrail zaten vazgeçmiyor. İşte şu anda şeyler, yani herkes hem askeri hem diplomatik anlamda pusuda. Bir saat sonra, beş saat sonra, iki gün sonra ne olacak belli değil. Muhtemelen bu gerilim Tayyip Erdoğan'la Trump'ın görüşmesine kadar sürecek ve ardından da bir çözüme bağlanacak mı? O da belli değil. Fakat biraz arka planına bakarak, yani durumun hangi aşamalardan geçerek buralara kadar geldiğini anlatırsak o zaman aslında bugün olup bitenleri de net bir şekilde anlamış oluruz. Mevzu çok geniş ama yine özetlemeye çalışacağım ki yani günlük olarak hani sadece günlük gelişmeleri, aksiyonları takip ederek bu fotoğrafı anlayamayız. İsrail ile Türkiye aslında başta da söyledim birbirine bağlı iki devlet. Hatta şöyle diyeyim, İsrail ile Türkiye Orta Doğu'da birbirine en çok bağlı iki devlet idi. Ne zamana kadar? yirmi yedi pardon yedi Ekim iki bin yirmi üç'e kadar. Ama yirmi yedi şey pardon yedi Ekim iki bin yirmi üç yani Hamas'ın İsrail'e saldırısı ve ardından İsrail'in Gazze'ye saldırısı bir dönüm noktasıydı. Fakat evvelinde de evveli vardı. Yani yedi Ekim niye doğdu? yedi Ekim niye oldu gerçekten? Hamas niye İsrail'e saldırdı ve ondan sonra niye on binlerce insan öldü? Gazze yok edildi. Şimdi İbrahimi anlaşmalarına kadar arkadaşlar. İbrahimi anlaşmaları ne zaman imzalandı? Y-, e, zannedersem Ağustos iki bin yirmide. Ağustos iki bin yirmide. Şimdi tabii yedi Ekim'den sonra bambaşka bir durum var ama yedi Ekim öncesini de irdelemezsek, yedi Ekim öncesine bakmazsak yedi Ekim'in hangi koşullarda oluştuğunu göremeyiz. Önce İsrail, yani İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri arasında bir anlaşma imzalandı. on üç Ağustos iki bin yirmide. Zaten Mısır ve Ürdün, yani Arap ülkelerinde Mısır ve Ürdün daha önce İsrail'le farklı tarihlerde anlaşmaları vardı ve Birleşik Arap Emirlikleri iki bin yirmide on üç Ağustos günü İbrahimi anlaşmalarını imzalayarak İsrail'le resmen ilişki kuran üçüncü Arap ülkesi oldu. Ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden sonra Bahreyn hemen imzaladı iki bin yirmide yine. Zaten dediğim gibi Mısır ve şeyin vardı Ürdün'ün ve sonra Sudan ile Fas imzaladı. Bu anlaşmaları tabii ki kim hazırladı? Bu anlaşmalar önceki Trump'ın önceki dönem, yani Biden'dan önceki dönemde, Trump'ın önceki dönem, e, şeyinde ha-, hazırlanmıştı. E, Trump'ın önceki dönem, e, döneminde hazırlandı. Hatta Trump'ın, e, damadı ve e, Orta Doğu özel temsilcisi bu anlaşmaları hazırladı ve tabii ki şimdi e, Suudi Arabistan imzalayacaktı. Suudi Arabistan imzalamadan iki bin yirmi üçe kadar geldik. Şimdi Suudi Arabistan e, imzalayacaktı. Tabii bu arada şunu da belirtelim. Trump hazırlamıştı, Trump ekibi, ama Biden yönetimi de bunu sürdürdü. E, ve eğer yedi Ekim iki bin yirmi üç olmasaydı, iki bin yirmi üç saldırısı olmasaydı Suudi Arabistan'da bu anlaşmayı imzalamıştı. Diyeceksiniz ki bu durumun Türkiye ile nasıl bir alakası var? Yani Türkiye ile ne alakası var? Türkiye ile alakasını anlatacağız. Şimdi çünkü Türkiye arkadaşlar Arap ülkeleri ve İsrail arasında gerilimden rol alıyordu. Yani sadece şimdi değil, İsrail'in kuruluşundan bugüne Türkiye bu durumdan faydalandı. Bu ülkeler birbirleriyle ilişkilenmedikçe Türkiye hepsiyle doğrudan ilişkilenip adeta diplomatik kaldıraç gücü rolünü oynuyordu. Yani çünkü hem İsrail'le doğrudan ilişkisi vardı, hem Arap ülkeleriyle doğrudan ilişkisi vardı ve bütün bu denklem içerisinde Türkiye bu kaldıraç gücünü oynuyordu. Kaldıraç gücü rolünü oynuyordu. Bu hem ekonomiye yansıyordu, hem teknolojik gelişmelere, hem de güvenlik doktrinlerine. Yani bu durum Türkiye'nin Orta Doğu'da Araplar ve İsrail için ekonomik, teknolojik ve güvenlik anlamında vazgeçilmez bir müttefik, vazgeçilmez bir partner olarak konumlandırıyordu. İbrahimi anlaşmalarıyla Türkiye'nin bu rolü bitti demeyelim, çok büyük bir darbe aldı, tehlikeye girdi. Zaten iki bin yirmi üçte Hindistan'daki G yirmi zirvesinde Hint Okyanusu'ndaki gaz ve enerjinin İsrail, Suudi Arabistan, İsrail ve ardından e, Akdeniz, Güney Kıbrıs, yani Kıbrıs Rum Cumhuriyeti ve Yunanistan üzerinden Avrupa'ya çıkarılması projesi devreye girince Türkiye bu projenin dışında kaldı, denklem dışı kaldı ve bu açık, bu proje açıklandıktan hemen sonra Erdoğan ne demişti? Erdoğan dedi ki dedi ki biz buna izin vermeyeceğiz. Ve Erdoğan'ın bu açıklamasından hemen hemen bir, bir, bir iki hafta sonra yedi Ekim iki bin yirmi üç Gazze e, Hamas'ın e, İsrail'e saldırısı oldu. Peki Hamas'ın İsrail'e saldırısı kime yaradı? Türkiye'ye yaradı dönemsel olarak. Niye? Çünkü Türkiye, Türkiye Arab, Suudi Arabistan'la İsrail'in anlaşma yapmasını istemiyordu. Bu projenin de hayat bulmasını istemiyordu. İbrahimi anlaşmalarına Suudi Arabistan da dahil olursa Türkiye'nin kaldıraç gücü rolü biteceğini hesap ediyordu. Ee, enerji koridoru projesi dışında da bırakılırsa Türkiye'nin Türkiye'ye ihtiyaç duyulmayacağını görüyordu ve Türkiye bunun olmaması için bir provokasyon yarattı ve Hamas'ı aslında İsrail'e yönelik saldırı için teşvik etti. Bazıları İran yaptı dedi ama şu anda bütün gelişmeler gösteriyor ki bunun arkasında Türkiye vardı. Hatta bundan da Türkiye şey İran zarar gördü. Türkiye o zaman bu gerilimde ne hesaplıyordu? Hem Hamas'la hem Araplarla hem İsrail'le e, görüşebileceğini, tekrardan vazgeçilmez bir partner olacağını hesaplıyordu. Ama doğrudan Hamas'a, Gazze'ye sahip çıkınca İsrail buna karşı net tavır aldı ve İsrail muhtemelen Türkiye'nin yedi Ekim'deki saldırıdaki rolünü biliyor. Ve tabii ki dönemsel olarak bu Türkiye'ye yaradı. Çünkü İsrail ile Suudilerin anlaşması olmadı, ertelendi. Yani iki yıldır erteleniyor. Ancak bu dönemseldi. Durum şu anda Türkiye'nin aleyhine dönüyor. Niye? Çünkü Trump geldi. Yani trajediye bakın ki Türkiye açısından aslında trajedi. Trump'ın gelmesini en çok Türkiye istedi. Trump şu anda işbaşı yaptı. Trump ve ekibi Suudi Arabistan'la İsrail'i barıştırmak, uzlaştırmak, masaya getirmek için baskı kuruyor. Trump Suudileri ve İsrail'i uzlaştırmak istiyor. Bu olursa, yani Trump Suudileri ve İsrail'i uzlaştırırsa, ki uzlaştıracak büyük bir ihtimalle, Orta Doğu'nun güvenlik doktrini, Orta Doğu'nun güvenlik konsepti İsrail, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılacak. Türkiye ve İran zaten bunun dışında. Amerika ise bunun garantörü olacak. Yani bir nevi büyük patron olacak. Ve bu olursa Türkiye ne olmuş olacak? Türkiye içe büzülecek. Türkiye içe büzülecek ve Türkiye'nin Suriye'deki şeyleri, şu anki hamleleri bu anlamda İsrail, Suudiler, Birleşik Arap Emirlikleri ve Amerika ile ters. Eğer Orta Doğu'nun yeni hegemonik gücü İsrail artı Suudiler ve Birleşik Arap Emirlikleri ise, Orta Doğu'nun artık güvenliği ve her şeyi, enerji koridoru, ticareti bu ülkelerden sorumluysa, Türkiye'nin Suriye'de bu kadar alan kapmasına izin vermezler. Bütün mesele bu. Ve hatta Bahçeli'nin Kürt meselesini çözelim çıkışı da bu durumdan kaynaklıdır. Orta Doğu'nun yeni hegemonik gücü İsrail ve onunla birlikte Suudiler başta olmak üzere diğer, diğer Arap ülkeleri Eğer yani şey olurlarsa, bütün bu anlaşmaları sürdürür ve bu anlaşmalarla yeni anlaşmaları geliştirirlerse Türkiye ve İran'ın devri kapanmış olacak. Şu anda Türkiye ve İran bu durumla karşı karşıya ki İran meselesi bambaşka bir konu. Bunu da ayrı bir yayında değerlendireceğiz. Ama Türkiye eğer Kürt meselesini çözerse, yani içerideki meseleleri, demokratikleşme meselesini çözerse o zaman dış politikada da daha rahat davranabilir. Ama Türkiye iç meselelerini çözmek istemediği, Kürt fobisini sürdürdüğü için işte Suriye'de maceralara atlıyor, ekonomisini bitirmiş, bütün dış politikasını bunun üzerine kurgulamış ve dolayısıyla da başaramıyor, yani açılım yapamıyor, alan kapamıyor. Ve bu durumun da tabii Türkiye'ye daha büyük riskler teşkil edeceği görülüyor. Durum özetle bu şekilde arkadaşlar. Şimdi